Evet arkadaşlar, filmdeki salonumuzu bulduk. İçeri giriyoruz.
Hiç kimse yok.
Gördüğünüz gibi salon çok dolu. Kaç numara bizim koltuğumuz?
Ama istediğimiz gibi oturabiliriz zaten.
Salonu kapattık. Salonu kapattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Salon bize ait, yaşasın.
Salonu gördüğünüz gibi kapattı Yağız arkadaşlar.
Bu ilk defa bir tek biz varız.
Bütün koltukları satın aldık. Videonun ilerleyen dakikalarında görebilirsiniz arkadaşlar. Şeyi satın aldığımızı. Ee, dur bakayım.
Bak ben çok koltuklara oturmayayım. Karışık hepsi var zaten.
Kaç para verdik biz salonu kapatmak için Yağız? on bin lira verdik galiba, değil mi?
Evet.
F altı ile F beş. Ama gerçek yerimiz F altı ile F beş. Nasıl bulacağız?
Ama ben de karışık.
Bak burası, burası, burası. F burası. altı ile beş.
Ama ben karışık oturacağım valla.
Tamam, istediğin gibi otur.
Hiç kimse yok sonuçta.
Burada şu an kimse yok.
Hadi başka film.
Evet arkadaşlar.
Oturayım ben.
Sen böyle geç bakayım Yağız.
Öyle mi?
Şuraya dur bakayım şurada.
Üç ayakkabımı çıkarayım.
Sal Göster şimdi. Salonu kapattım diye. Hı.
Baba ben şöyle yap. Sen en arkaya geç, ben böyle yapayım.
Bence gerek yok salonda. Evet arkadaşlar. Yağız salonu kapattı gördüğünüz gibi. Bunun salonu kapatmaya ne kadar verdiğimizi videonun ilerleyen dakikalarında e, gişeden nasıl ne kadar para verdiğimizi görebilirsiniz arkadaşlar.
Ya baba kaç lira vermiş? Öğreneceksiniz. Yahu! Salon bizim.
Tamam, hoşça kalın.